Şöminenin
Arka, arkadaşlar dün video koymuştum zaten. Bugün de yeni uyandım, koyarım. Bugün ama sıkmaya çalışıyorum kendimi. Allah belanı. Ailemle uğraşacağım bir dakika. Ah, iyi sıkmaya çalışıyorum. Ah. Ah. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya <laughs> yine sıkıştım.
Ben oğlumdan aldığım paraları yedim.
Evet, sığmıyorum ki. Ya Rabbi. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane evimi birlikte gezeceğiz. Yalnız saydıysam hızlı sayıyorum.
Hayır baba, yemin ediyorum ki böyle olmadı bak.
Evet, dokuzmuş. Üçer üçer saydım. Arkadaşlar şimdi birinci evden başlayalım. Biraz uzun sürecek ya. Slomo'ya gezmeme gerek yok zaten, onu biliyorsunuz. O yüzden şu evi, küçük evi de biliyorsunuz zaten. O evi de biliyorsunuz zaten. Bulutlu evi gezdirecektim. Bulut ev galiba boş. O boş muydu ya? Bakarız bir. Bunu da gezdiririm. Ha, bu gezdik. Bunu da gezdik. O minik evi de gezdik. Onun da mavi ev kaldı. Ya öf. Ben ma şey gezdireceğim, bekle. Bu şunu şu evi gezdireceğim. Turuncu olan ev. Hadi gidelim artık. <laughs> Yine sıkıştı. Bu yılbaşı eviydi. Bunu çıkmış mıydım bilmiyorum ama yapılışı var. Ev YouTube'umda. YouTube'um YouTube. YouTube. <laughs> Harika. Böyle bir girişi var. Böyle klasik lay. Bu böyle niye durmuş kız şunu tık içine ha. Bekle oyun açılsın. Her neyse. Burada böyle mutfakta alan var. Bunun içinde gösterebilirim. Bu köy evi olduğu için köy yemekleri. Hatta beyaz seni aç. Heh. Böyle oldu. Kapan. Kapan için. Kapan. Dokunmatiğin mi gitti senin? Ha, gitmemiş dokunmatiği. Buzdolabı açılmıyormuş. Böyle. Burayı daha ayarlamadım bu arada. Bu böyle çöp gibi duruyor burada. İkinci katını yaptım onu bilmiyorum ama vardır kesin ikinci katı. İkinci katına da çıkalım. Evet, genellikle evet burayı da yapmamışım çünkü çok fakirim. <laughs> Biraz grevim. Allah aşkına ben niye buraya yapmamışım? Neyse bunun da videosunu atarım artık. Aa, tamam hadi çıkak buradan da artık yeter. Yine sıkıştım lan. Aa. Evet, bu eve baktık. Zaten şu köylü, şu köylü eviyle şu alttaki ikinci katı biliyordunuz. Ben o videoyu sildim. İzlemediniz çünkü tuşlarınızı. Mavi bir gezdireyim mi? Çünkü onu bugün yaptım. Bugün bir saat sürdü ev. Evet. Yine sıkıştı. Evet böyle. Burada küçük bir tablet var. Neden burada olduğunu da bilmiyorum aşklarım.
<laughs> Burada <laughs> okul ödevlerim var. Bak burası okul ödevlerim, kitaplarım var. Bak en üstteki Türkçe, böyle fen bilgileri, e, dil bilgisine bir şey bir şey bir şey işte.
Tamam tamam sakin oluyoruz. Tamam sakin.
Burada çizdiğim resimler falan var.
Son oğlum sensin.
Daha yeni yaptığım için daha pazartesi günlüğünü falan da yapmadım yani öyle.
Allah'ın adını verdim. Mutluyum ama bir yandan da şurayı Allah'ın adını verdim.
Sonra burada falan boya, boya buradaymış.
Şu olayı bana bir anlat ya.
Aynen şöyle oldu baba.
Heh.
Bak.
Bak bekle, bu açılıyor mu? Bu açılmış, çok üzüldüm zaten yani. Böyle bir ödev. Bu otomatik zaten açılıyor böyle. Bu ilk defa bu şekilde açıldığını gördüm. Ondan sonra burası da bir şey, bunu zaten bu şekilde dondurdum. Don, dondu zaten televizyon. İnternet bağlantısı da yoktu. O yüzden de hadi gitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada ben yeni bir karakter yaptım. İsmi de Merve arkadaşlar. Onu göstereyim. Nerede ya o kız? Merve de Merve. Neredesin kız Merve? Gel buraya Merve. Mer mer Merve. Mer mer Merve. Mer mer Merve. Acaba burada olduğu için mi? Bekle ben onunla mı? Evet burada arkadaşlar. Yeni karakterim bu. Bunun ismi Merve arkadaşlar. Merve arkadaşlar. Bunun bir Şeftali diye bir çocuğu olacak. Çocuğu da bir günlüğüne sınıfına basacak. yedi buçuk yaşında bir çocuk arkadaşlar. Onun da part, e, onun da bir gününü beklemek ya da vlogunu istemek istiyorsanız lütfen bu video beş like gelsin. Hadi hepinize Allah'a emanet.
Ne anlatıyorsun lan sen? Ne anlatıyorsun sen?
Ya baba bilmiyorum, ben bütün gün oyun oynadım bilgisayarda, kazandım, onu anlattım işte.
Ya gerçekten bıktım ben sizin tavırlarınızdan ha. Ben anladığımı söyleyeyim mi? Burada annesini dinlemeyen, ona yardım etmeyen bir kız var. Ve kızına güvenmeyen, onu sevmeyen bir anne var. Artık bunu kendi aranızda nasıl çözüyorsanız kendi aranızda konuşun, halledin. Ben sizle artık uğraşamıyorum yani. Alper hadi yürü içeri girelim.
Baba ben geri zekalı mıyım?
Galiba. Hadi anne hadi gel. Hadi gel.
Oğlum benim anlattığım hikaye gerçek mi ya?
Ya uydurma anne sen de anne lütfen ya.
Özür dilerim anneciğim. Ay, asıl ben özür dilerim canım kızım. Ben böyle endişelendiğim için, seni çok sevdiğim için yaptım onları vallahi. Ay canım annem benim. Peki o zaman şimdi konsere gidebilir miyim? Yok konser falan. Hala konser diyorsun. Ağzına